Yaşamda sana çekim yasasıyla ilgili anlatılan her şeyin aslında yıllarını kaybetmene neden olduğunu hiç düşündün mü? Aynaya bakıp da karşında duran kişiyi zar zor tanıdığın o anları hatırlıyor musun? Hayatta kalmaya çalışırken geçen beş yıl, on yıl, belki de yirmi yılın bir anda yok olup gittiğini fark ettiğinde içine çöken o büyük pişmanlığı hissettin mi? Eğer cevabın evetse yalnız değilsin. Bu mücadele sadece senin değil. Kimsenin adını koymadığı, konuşmadığı ama milyonları etkileyen gizli bir salgın bu. İşte bu yüzden ne kadar çok hayal panosu yaparsan yap, ne kadar olumlu cümle tekrar edersen et, kayıp zamanların geri gelmiyor. Çünkü sana anlatılmayan çok daha derin bir gerçek var. Çoğu tezahür gurusu bunu asla söylemez. Ama tarihin en büyük zihinlerinden biri olan Carl Gustav Jung, bilinç dışının derinliklerinde kayıp geçmişi dönüştürebilecek gizli bir mekanizma keşfetti. Bu öyle bir keşifti ki kişisel gelişim endüstrisi onu senden yıllardır sakladı. Ama artık bu bilgeliğe ulaşmanın zamanı geldi. Önümüzdeki birkaç dakika içinde Jung'un yaşam enerjini neden hala tükettiğini açıklayan üç temel psikolojik mekanizmayı seninle paylaşacağım. Ve bu mekanizmalar sadece geçmişinle yüzleşmeni değil, aynı zamanda onu en büyük gücüne dönüştürmeni sağlayacak. Fakat önce çok kritik bir şeyi anlamalısın. Kayıp yılların sadece geçmişte kalmış anılar değil. Onlar hala bedeninde, zihninde ve kalbinde yaşamaya devam eden aktif yaralar. Göğsünde taşıdığın o kemirici his sadece pişmanlık değil. Bu, Jung'un otantik benlik adını verdiği özünün seninle iletişime geçmeye çalıştığı bir sinyal. Zaman geçtikçe bu hissin neden daha da yoğunlaştığını merak ediyorsan cevabını bu videonun yedinci dakikasında açıklayacağım. İzin ver sana Michael'ın hikayesinden bahsedeyim. Sadece bir örnek olması için değil, çünkü onun yaşadıkları şu anda milyonlarca insanın içinde bulunduğu durumu yansıtıyor. Michael benimle tanıştığında kırk yedi yaşındaydı. Başarılı bir yöneticiydi, lüks bir arabası, güzel bir ailesi ve toplumun gözünde her şeye sahipti. Ama yüzeyin altında bambaşka bir dünya vardı. Konuşmamız sırasında birden sustu, derin bir nefes aldı ve şöyle dedi. İçimde bir şeyler ölüyor gibi hissediyorum. Yıllarımı başkalarının hayalini gerçekleştirmek için harcadım. Kendi hayalimin ne olduğunu bile bilmiyorum artık. Ve galiba artık çok geç.
Michael o anda farkında olmasa da Jung'un ruh haritası dediği derin benlik sürecinin tam merkezindeydi. Onun hissettiği boşluk bir başarısızlık değil, öz benliğinin yıllar sonra ilk kez kendini ifade etmesiydi. Ve sen bu videoyu hala izliyorsan bil ki bu boşluğu fark eden milyonlardan farklısın. Çünkü bu içsel sızı bir ceza değil. Bu sana en derin gerçeğini hatırlatmaya çalışan bir haberci. Gerçek bir amaçla yaşayan birini gördüğünde için neden sıkışıyor sanıyorsun? Ya da gecenin bir yarısı gelen o düşünce, ya gerçek hayatım başlamadan biterse? Bunlar sıradan duygular değil. Bunlar ruhunun acil yardım çağrısı. Şimdi zihninde neler olup bittiğini biliyorum. Bir yanın derin bir tanıma hissediyor. Belki de sonunda birinin seni gerçekten anladığını fark ettin. Bir diğer yanın şüpheli. Bu da mı sahte bir vaat diye soruyor ve üçüncü bir ses. Ama artık benim için çok geç olabilir diyor. Bu içsel çelişkiler işte Jung'un gerçek uyanışın ilk işareti olarak tanımladığı durum. Bu çatışmayı taşıyabilmen, bu mesajlara hazır olduğunun kanıtı. Peki neydi bu büyük sır? Kişisel gelişim endüstrisinin senden sakladığı üç büyük tuzak var. Jung'un tanımladığı ve çekim yasası tekniklerini anlamsızlaştıran üç psikolojik mekanizma. Birinci tuzak, gölge körlüğü. Yani bastırılmış taraflarının senin isteklerini gizliden gizliye sabote etmesi. Hayatında sürekli tekrarlanan döngüler yaşıyorsan, bu bir tesadüf değil. Yeterince hayal etmediğin ya da istemediğin için değil. Çünkü gölgelerin bilinçli niyetlerinden kat kat daha güçlüdür ve bu döngüyü kırmadıkça ne yaparsan yap sonuç aynı kalır. İkinci tuzak, persona. Yani toplumda kabul görmek için taktığın maske. Jung'a göre bu maske sadece öz benliğini saklamakla kalmaz, aynı zamanda gücünü de çalar. Kendine her ben böyleyim dediğinde aslında aynı deneyimleri yeniden ve yeniden hayatına çağırırsın. Çünkü sen personanı yönetmiyorsun. Persona seni ele geçirmiş durumda. Üçüncü ve en tehlikeli tuzak, arketipsel kölelik. Bilinç dışında farkında olmadan başka insanların hikayeleriyle hizalanmış olabilirsin. Bu yüzden tüm tezahür tekniklerini doğru yapsan bile kayıp ve pişmanlık döngüsünden çıkamazsın. Çünkü senin arzularınla uyumlu olmayan bir enerjiyi taşıyorsun. Ve şimdi seni sarsabilecek o büyük gerçek, çekim yasası düşüncelerle ya da duygularla çalışmaz. Sadece kimliğinle çalışır. Kendini kim olarak görüyorsan, hayatına çekeceğin şey de odur.
Yani düşüncelerini değiştirmekle değil, öz benliğini dönüştürmekle her şey değişir. Jung, çekim gücünün yüzde doksan dörtünün bilinçaltının derinliklerinde saklı olduğunu ispatladı. Yani yalnızca bilinçli zihninle hayatını değiştirmeye çalışmak, dev bir buzdağını üfleyerek yerinden oynatmaya çalışmak gibidir. Ama iyi haber şu, eğer bu noktaya kadar dinlediysen artık değişime hazırsın demektir. Çünkü hakikati duymaya hazır olmayan bir zihin bu sözlerde bile bir anlam bulamazdı. Çekim yasası hakkında bugüne kadar sana öğretilen her şeyin seni yıllarca yanlış yöne yönlendirmiş olabileceğini hiç düşündün mü? Ortalama bir insan bilinç dışındaki dirençle savaşırken başkalarının hayallerinin peşinden koşar. Ama Jung'un psikolojisini uygulayan biri hiçbir şeye karşı savaşmaz. Çünkü Jung'a göre direndiğin şey devam eder, kucakladığın şey dönüşür. Tezahürle uğraşan kişi sürekli dış dünyada bir şeyleri değiştirmeye çalışırken, psikolojik olarak uyanmış birey, içindeki parçaları birleştirerek derin bir dönüşüm yaşar. Ana akım öğretiler arzularını evrene göndermen gerektiğini savunur. Oysa Jung, asıl dönüşümün içsel bütünleşmeyle mümkün olduğunu gösterdi. Çünkü gerçek tezahür parçalanmış benliğin birleşmesiyle ortaya çıkar. Ve en etkileyici gerçek şu: kayıp sandığın yıllar aslında hiç kaybolmadı. Onlar seni kendi otantik yoluna hazırlayan ruhsal bir inisiyasyondu. Yaşadığın her acı, her gecikme, her başarısızlık seni bugünkü sen yapacak içsel gücü şekillendirdi. Ancak bu dönüşüm bilinç dışını fark ederek ve onunla çalışarak gerçekleşebilir. Çünkü Jung'un dediği gibi bilinçsiz hale gelen her şey dışarıda kader olarak karşımıza çıkar. Eğer hayatında hep aynı döngüleri yaşıyor, arzularına rağmen yol alamıyorsan, sorun sende değil, kullandığın yöntemlerde olabilir. Bilinç dışı gölgelerini, maskelerini ve sana ait olmayan arketipleri fark etmeden yapılan her tezahür denemesi sadece seni daha da yorar. Gerçek dönüşüm, geçmişi iyileştirme değil, geçmişi güce dönüştürme yolculuğudur. Jung'a göre en derin pişmanlıklar bile seni daha güçlü bir geleceğe hazırlayan gizli birer anahtardır. Ve şimdi sor kendine, kaybettiğini düşündüğün o yıllar aslında seni sen yapmak için oradaysa, hayatının en karanlık anları en parlak potansiyelini uyandırmak için yaşandıysa, Artık geçmişi düzeltmeye çalışma. Onu kucakla. Çünkü kayıp yıllar seni bekleyen büyük sıçramanın görünmez hazırlığıydı. Şimdi dur ve bir düşün. Gerçekten kaybettiğini sandığın o yıllar aslında seni bu ana hazırlayan adımlarsa, yaşadığın her gecikme, her hayal kırıklığı yolunu bulman için ruhunun çizdiği haritaysa, zamanı geri almak zorunda değilsin. Geçmişinle savaşmak zorunda da değilsin. Ama geçmişini anlamlandırarak onu dönüştürebilir ve yeni bir gelecek inşa edebilirsin. Ve bunu yapabilecek gücün zaten içinde var. Şimdi sana sormak istiyorum. Hayatının hangi dönemine kayıp zaman dedin bugüne kadar? Seni en çok yoran, en derin pişmanlığı hissettiren o an şimdi farklı bir anlam kazandı mı? Yorumlara yaz lütfen. Sadece senin değil, bu videoyu izleyen diğer insanların da senin yolculuğundan ilham almaya ihtiyacı var. Birbirimize aynayız. Ve bazen bir kişinin içten cümlesi başkasının yıllardır aradığı cevabı olur. Bu videodaki hangi söz, hangi cümle seni en çok etkiledi? Bunu da yorumlarda benimle paylaş. Bu topluluk yüzeyde değil, derinlikte buluşan insanların yeri olsun. Ve eğer bu video senin kalbine dokunduysa beğenmeyi unutma ki daha çok insana ulaşabilelim. Abone olmayı unutma ki bu yolculukta birlikte yürümeye devam edelim. Ve lütfen bu mesajın birine ulaşması gerektiğini hissediyorsan paylaş. Çünkü bir video bazen bir ömürlük yükü hafifletebilir. Unutma, zaman kaybettiğin bir şey değil. Zaman senin dönüşümünün ham maddesi ve bu gece artık o sürece başlama zamanı.